Etli büryan pilavı hazırlayacağız. Etli büryan pilavı için gereken malzeme yine iki çorba kaşığı kadar tereyağı kullanacağız. Yaklaşık üç yüz gram kadar doğranmış, küçük kuşbaşı doğranmış kuzu eti kullanacağız. Burada hem taze soğan var hem yarım kuru soğan var. Yani orta büyüklükte bir soğanın yarısı kadar, ikisi karışık, aşağı yukarı yarım su bardağı kadar bir soğan karışımına ihtiyacınız var. Taze soğan, kuru, kuru soğan birlikte olursa daha doğru ve daha lezzetli olacak. Şimdi önce şuraya soğanları ekliyorum. Daha sonra kuşbaşı etleri. Bu kuşbaşı etler bir on beş dakika kadar sote yapılırsa, hafifçe böyle bir e, yağ ile, çok çok az, yani yarım çorba kaşığı e, yağ ile sote yapılırsa on beş dakika kadar pişerse, pilavla birlikte e, yarım saatte kısık ateşte pilavla piştiğinde kıvamında yumuşak hazır hale gelecek. Şimdi soğan, iki kaşık yağ ve üç yüz gram kadar kuzu etini bir beş altı dakika pişiriyoruz. Yine on on beş dakika kadar sıcak suda beklettiğiniz bizim mutfak pirinciniz var. Onu da ekledik. Şimdi hem kuru soğan hem taze soğan, etler, kuzu etleri, bir su bardağı haşlayıp iyice yıkadığınız bizim mutfak pirinç, hepsi bir aradalar. Büryan pilavı için. Yine tuzu ekledik. Bir tatlı kaşığı kadar tuza ihtiyacınız olacak. Bu sefer et bulyon kullanıyoruz. Yine o bir küçük tabletin yarısı bir su bardağı pirinç için işinizi görecek. Kısık ateşte otuz dakika pişiriyorsunuz. İyice, iyice etler e, sularını çekince demlendirip bir on dakika kadar servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.